Nasıl abi?
Allah Allah, videoyu alsana.
Abi neden şapka alıp gelmediniz gelirken? Bize ne güvendiniz şapka dağıtacağımızı nereden biliyordunuz?
Lan oğlum böcek var.
Hacı Bey hoş geldiniz. Abi yanlış oldu, sonra dağıtacaktık, ondan oldu lütfen. Özür dileriz. Hasan'a bir şapka versen Ahmet. Tabi tabi oraya gidip geri gelen kazanır yarışmayı arkadaşlar. Hile yapan diskalifiye olur. Baştan söyleyelim. Surata yaslamak yasak. Ali abi seninki biraz yakın duruyor gibi sanki ama. <laughs> Evet arkadaşlar. Recep abi yarışmayı sen başlat.
Hey. Hayır.
Nereye gidiyorsun sen?
Başla.
Ya. Oho.
Evet Saat Hoca yine hızlı gidiyor. Saat Hocam gel. Arkadan dön, arkadan hocam. Hocam arkadan. Evet Dursun abi. Mehmet Çakmak geliyor. Evet Mehmet Çakmak birinci. Dursun abi ikinci. Recep abi üçüncü. Evet. Kes.